Merhaba değerli arkadaşlar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin bölgesel kalkınma projelerini konuşacağız. Güneydoğu Anadolu projesine baktığımız zaman Güneydoğu Anadolu'da yer alan arkadaşlar Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır, Batman, Kilis, Mardin, Antep, Siirt ve Şırnak gibi iller bu projede yer aldığını söyleyebiliriz. Bu proje kapsamında arkadaşlar Fırat ve Dicle Havzası'nda 22 baraj, 19 hidroelektrik santrali ve 1.8 milyon hektarlık sulama alanına dönüştürüldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine bu projeyle birlikte sulanabilen tarım alanları genişledi. Tarımsal üretim ve tarım sektöründeki elde edilen gelir arttı arkadaşlar. Tarımsal ürün çeşitliliğinin arttığını söyleyebiliriz. Sanayi tesisleri arttı. Karayolu ağı gelişti. Yine havalimanı arkadaşlar inşası yapıldı. İşsizlik ve göç azaldığını söyleyebiliriz bölge için. Yeşilırmak Gelişim Projesi arkadaşlar. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ne baktığımız zaman bu projede Amasya, Çorum, Tokat ve Samsun illeri var. Projenin amacı Yeşilırmak Havzası'nın arkadaşlar akım düzensizliğinden kaynaklanan taşkın, sel, erozyon ve çevre kirliliğinin sorunlarını çözümüne katkı sağlamak değerli dostlar. Doğu Anadolu Projesi'ne baktığımız zaman bu projede 15 il yer aldığını söyleyebiliriz. Bölgenin temel geçim kaynağı olan tarım ve hayvancılığı geliştirerek bölgenin sosyal, kültürel, ekonomik açıdan kalkınmasını sağlamak bu projenin amaçları arasında. Doğu Karadeniz projesi değerli dostlar, Samsun, Tokat, Artvin, Bayburt, Gümüşhane, Ordu, Giresun, Rize ve Trabzon illerini kapsadığını söyleyebiliriz. Yine değerli arkadaşlar Amasya ve Çorum'da ilerleyen yıllarda da bu projeye dahil edilmiş. Projenin amacına baktığımız zaman kıyı kesiminde tarımsal üretim çeşitliliğini arttırmak, ekonomik yapıyı güçlendirmek, bölgenin sosyal gelişimini sağlamak, ulaşım ve yayla turizmini geliştirmek ve tabii ki mevcut işletmeleri desteklemek değerli arkadaşlarım. Zonguldak Bartın Karabük projesine baktığımız zaman değerli dostlar, bu projenin amacı bölgenin temel geçim kaynağı olan bölgedeki Ereğli ve Karabük demir çelik fabrikaları ile taş kömürü yataklarının verimli çalışmasını sağlamak, bölgede tarım ve hayvancılığı da tabii ki desteklemek dostlar. Konya Ovası projesine baktığımız zaman bu projede yer alan Aksaray, Karaman, Konya, Niğde, Nevşehir, Kırıkkale, Kırşehir ve Yozgat illerinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Projenin amacı Göksu Nehri üzerinde inşa edilen barajlar sayesinde depolanan su tünelleri yani Mavi Tünel projesi de Konya Ovası'na aktarmak değerli dostlar. Evet değerli arkadaşlarım, böylece sizinle birlikte Türkiye'deki bölgesel kalkınma projelerini konuşmuş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.